Evet, herkese hayırlı akşamlar. Emlak Bülteni'nin 60. bölümündesiniz. Yine konumuz EİDS diyelim. <laughs> Yani ana konumuz yine EİDS. Yine bugün bunlardan bahsedeceğiz. Sistemin şu an bir şekilde işleyişi başladı ama hala hatalar var. Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Sonrasında eğer ki sizlerin yaşadığı böyle tuhaf aksaklıklar varsa da bunların üzerinden geçeceğiz. En sonunda da yine günlük kiralamayla alakalı düzenlemeler gelmişti hatırlarsanız. Bu düzenlemenin üzerinden de geçememiştik. Şimdi yavaş yavaş programın sonlarına doğru da onlardan da bahsedeceğiz. Herkes tekrar hoş geldi. Biliyorsunuz her hafta olduğu gibi ben yine klasik girişimi yapayım. Emlak Bülteni sizlere yayınlar yapmaya devam ediyor. Emlak sektöründeki gelişmelerden sizlere her zaman haberdar etmeye çalışıyoruz. Hem Alper İşler hem de Altın Emlak YouTube kanalını burada beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Şimdi ben direkt konuya giriyorum Mustafa Bey, hazırsanız.
Buyurun efendim.
Bu hafta biliyorsunuz 1 Kasım itibariyle EİDS şeye başladı. Hani elektronik ilan denetleme sistemi faaliyetlerine başladı. Burada büyük portallar da hani bu entegrasyona dahil oldu. Hatta Hepsi Emlak'ta da böyle bir doğrulama ekranı bugün itibariyle gördüm. Ama henüz hala sistem oturmadığı gibi bir durum var. Mesela ben kendi sayfamı hala şey yapamadım, doğrulayamadım. Çünkü E-Devlet'le giriş yaptıktan sonra burada giriş yap diyorum. Sonrasında da en sonunda bana işte vergi levanla E-Devlet'le doğruladığın TC uyuşmuyor gibi böyle bir hata veriyor. Eminim ki birçok kişi de bu hatayı veriyor. Sahibinden.com'daki yetkilerini görüşünce de şey diyorlar. Henüz daha sistem oturmadı. Bunun bakanlık tarafındaki doğrulamanın gerçekleştikten sonra hani biz ilanların artık verilmemesini sağlayacağız. Şu an ilanlar açık diye bir görüş aldık. Sizin de bu konuda bir yani illaki bir karşılaştığınız durumlar vardır. Biraz da sizden dinleyelim.
Tabii özellikle aslında şu an mağaza kullanıcılarının yetki onayını mağazayı ilk açan, yani aslında vergi levhası sahibi olan kişilerin yapması gerekiyor. Danışmanların yapılan hesaplarındaki doğrulamalar aslında mağaza doğrulaması yerine geçmiyor. Yani bu doğrulamayı ikiye ayıralım. Birincisi mağaza sahipleri mağazaların doğrulamasını yapacaklar.
İkincisi mağazalardaki alt kullanıcılarsa kimlik doğrulaması yapacaklar. Bu iki aşama tamamlandıktan sonra aslında ikisine beraber onay veriliyor. Tabii ki bu aslında cep telefonu üzerinden de bu onaylamalar bazı portallarda çalışmıyor. Onun için bu nedenle bu onaylamaları mümkün olduğu kadar aslında bilgisayardaki browserlar üzerinden açıp hani denemek lazım. Tabii özellikle portallar tarafına baktığımızda portal hesaplarında bazı sözleşmeler değiştirildi. Geçen hafta da bazılarına örnek vermiştik ama özellikle aslında bunlardan bir tanesi bireysel ve kurumsal hesap sahiplerinin aslında uyması gereken kurallar çerçevesinde geldi. Yani ilanı verirken, ilanı düzeltirken yasal mevzuat gereği sistem üzerinden kimlik doğrulamalarını yapmaları gerekiyor. Tabii ki bu bir defa yapılınca yeterli kabul ediliyor. Doğrulama yapmadıkları takdirde hani buradaki ilan girişine izin verilmiyor. Bir de aynı zamanda başka bir başlık çerçevesinde de gerek kurumsal hesaplarda mağaza kullanıcıları gerekse de mağaza sahiplerinin ayrı ayrı doğrulama yapması gerektiği gene kullanım sözleşmelerinde yazıyor. Veya bu kişilerin buna aykırı davranmaları halinde veya üçüncü kişileri ya da işte ilgili portalı zarar uğratmaları durumunda da bireysel ve kurumsal müşterilere rücu hakkını saklı tutuyor. Yani bu şuradan kaynaklanıyor. EİDS adındaki düzenleme yapılırken aslında portallara bir yükümlülük getirildi. Portallara getirilen yükümlülük neydi? Hatırlayalım iki ana madde çerçevesinde. Birincisi aslında üyelikten veya ilanın yayınlanmasından önce ilan veren gerçek kişinin ya da tüzel kişinin kimlik bilgilerini kontrol etmek ve bunları korumak, doğrulamaktı. Portallara verilen birinci yetki. İkinci yetki neydi? Ya da ikinci önemli görevlendirme neydi? İlan yayınlanmadan önce ilana konu taşıtın ya da işte taşınmazın ki araç da bizim kapsamımızda ilan veren üyeye veya bu üyenin gerçek kişi olması halinde birinci, ikinci derece kan hısımları veya eşine ait olduğunu doğrulamayla alakalı, yetkilendirildiğini doğrulamayla alakalı bir sorumluluktu. Yani bu iki sorumluluk da portala verilmişti. Peki aykırılık olursa, yani portal buna gereğini yapmazsa 6563 sayılı elektronik ticaretin düzenlenmesi hakkında kanunun 12. maddesinin D fıkrası kapsamında her bir aykırılık için 100 bin lira para cezası uygulanacağı belirtilmişti. İşte portallar bu sorumluluğu kullanım sözleşmelerinde yaptıkları değişikliklerle aslında bazı kullanıcılarına aktarmış oldular. Yani buradaki önemli düzenleme bu. Ses geliyor Alper Bey. Bir Evet, şimdi gitti. Bununla beraber gene bu kullanım sözleşmesinde şöyle bir önemli düzenleme oldu. Bu ilanlarla alakalı tabii ki Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nca da bazı cezalar kesilebiliyor. İşte bunlarla alakalı da aykırı içeriklere yer veremez şeklinde de bazı düzenlemeler yapıldı. Tabii aslında mağaza kullanıcılarının gene kabul ettiği önemli bir düzenleme var. Çünkü bunun henüz yaptırımları ve durumunu ikinci fazda göreceğiz. En önemli merak edilenlerden bir tanesi de bu. Mükerrer ilanlar ne olacak? Yani bir kişi, bir emlakçı birden ya da bir yer birden fazla emlakçı tarafından ilan verilebilecek mi? İşte bu çerçevenin belirlenmesi fazla ilan verenlerin yayından başladı.
Bir çerçevesi verse bile değer
Hani gibi bir onun dışında bakıyorum görüntü koptu. 1 ve 2 konut daha fazla. Görüntü koptu diye görünce bir tekrar bir kontrol etme gereği duydum. Şu an bir görüntümüzde falan herhangi bir sıkıntı yok.
Yok, orada bir soru var.
Hı.
Bir veya iki emlakçı bir yerin ilanını mükerrer olarak girebilecek mi diyor. Şu an için net bir şey söylemeyelim. Ama <laughs> lütfen yayınları takip edin. Çünkü ikinci faza geçmedik. İkinci faza geçtiğimizde bizim arzu ettiğimiz şey aslında bir yerin ilanını tek bir emlakçı girmesi. Yani o doğrulamanın sadece bir defa çalışması. Aynı kodun başka emlak işletmesi tarafından kullanılamaması gibi bir aslında sistematik işleyiş bekliyoruz. Ama şu an için aslında aynı taşınmazın birden fazla emlakçı tarafından girilmesinde engel bir durum yok. Şu an için yok ama ikinci fazda biz bu noktada da bir düzenleme yapılmasını bekliyoruz.
Evet, galiba benim görüntümle alakalı bir sıkıntı var Mustafa Bey. Ben yine burada size
Şu an görebiliyorum ama ara sıra sizin görüntü gidiyordu ama problem yok, gözükmüyor şu an.
Evet. Tamam.
Şu an.
Onun dışında ben yine devam edeyim. Yine ekran sizde kalsın o zaman. Çünkü en azından görüntü bozukluğu gitsin. Sizin görüntünüz bence daha güzeldir şu an. Şimdi Mustafa Bey, diğer taraftan da bence şeye de bir yavaş yavaş göz atalım. Eğer burada bir soru gelirse de bu şeyi de tamamlarız. Günlük kiralama mevzusuna yavaştan başlayalım. Ben de o sırada kamerayı kontrol ederim. Siz de yavaş yavaş onu anlatırsınız. Ben hemen ekranı ayarlıyorum. Günlük kiralama tarafı da başladı biliyorsunuz. Resmi gazetede de yayınlandı. Resmi gazetede yayınlanan kanun kapsamında 100 günden az süreli yapılar konut kiralama artık turizm amaçlı konut kiralama
Özellikle 90 günlük aldık ama işte aynı taşınmazın 4'ten fazla kez kiraya verilmesi de aslında arzu edilmiyor. Tabii bu günübirlik kiralama biraz Airbnb yasası olarak adlandırıldı. Airbnb dediğimiz bir sistemin aslında paylaşım ekonomisi çerçevesinde önemli bir katma değeri var. Ama tabii ki bu aynı zamanda turizm sektöründe faaliyet gösteren birçok işte sözleşmesi yapılma alma zorunluluğu da istendi. Binalar çerçevesinde.